Odunumuza geldik. Dağdan getirdiğimiz odunları falan yarısını buraya koyduk. Yarısı eski odunlar. Böyle kestik. Birazcık sobayı yakmak için ben buraya odunları incelttim. Birazdan şu kovayı alıp külünü boşaltıp sobaya yakmak için hazırlayacağım. Şöyle tarlayı boşaltacağız. Külünü. Tekrar odunluğumuza geldik. Yakmak için odun kovamızı hazırlıyoruz. Biraz da karton koyuyoruz. Böyle hazırladık arkadaşlar. Daha sonra sobamızı yakacağız. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.